Merhaba arkadaşlar. Bugün lineer cebirden lineer dönüşümlerle ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. M ve N gerçel sayılar olmak üzere R kare üzerinde L ve T lineer dönüşümleri L X Y, Y X, T X Y de M X eksi üç Y, N X artı dokuz Y biçiminde veriliyor. L bileşke T eşittir T bileşke L olduğuna göre M artı N toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada lineer dönüşümler tanımlanmış ve L birleşim T eşittir T birleşim L, yani değişme özelliğinin var olduğunu söylemiş. Buna göre M artı N'nin toplamını soruyor. Şimdi biz de bu eşitliği kullanarak ne yapalım? M artı N toplamını e, bulalım. Şimdi L bileşke T X Y'yi bulacak olursak L bileşke T X Y e, nedir? L T X Y şeklinde yazabiliriz. T X Y nasıl tanımlanmış? T X Y de arkadaşlar bakın burada M X eksi üç Y, M X eksi üç Y ve N X artı dokuz Y şeklinde tanımlanmış. N X artı dokuz Y şeklinde tanımlanmış. E, tabi burada ne var? L var değil mi? Başında L var. Yani L dönüşümü altında ne olmuş? M X eksi üç Y, e, N X artı dokuz Y şeklinde olmuş. Peki L nasıl tanımlanmış? Dikkat edersek L de burada e, X, Y, Y, X olarak verilmiş. Yani e, sıralı ikilerde birinci bileşenle ikinci bileşen ne olmuş? Yer değiştirmiş. O zaman birinci bileşenle ikinci bileşeni yer değiştirecek olursak o zaman bu eşitlik ne olacaktır? Yani N X artı dokuz Y başa gelecektir. Çünkü ikinci bileşen budur. Birinci bileşenimiz de M X eksi üç Y'dir. Dolayısıyla e, L bileşke T X Y'yi bulduk. Şimdi şeyi bulalım. T bileşke L X Y'yi bulalım. T bileşke L X Y'yi bulalım. O da nedir? T parantezinden L X Y şeklinde aynı fonksiyonlardaki gibi. Çünkü bileşke işlemi aynıdır. Yani lineer dönüşümlerde de fonksiyonlarda da yani bileşke bileşkedir arkadaşlar. Ee, burada şimdi L X Y nasıl verilmiş? Şuraya bakacak olursak L X Y'ye arkadaşlar birinci bileşenle ikinci bileşen yer değiştirmiş. Dolayısıyla ne yapacağız? T parantezinden T e, L X Y de Y X olacaktır. Şimdi T nasıl tanımlanmış? T de diyor ki T X Y de işte M X eksi üç Y, N X artı dokuz Y. Ee, biz burada Y ile X, yani X yerine Y, Y yerine de X yazacağız. Çünkü T X Y, T Y X, yani X yerinde burada M X eksi üç Y ise e, N X artı dokuz Y olarak verilmiş. Dolayısıyla biz burada ne yapacağız? X yerine Y, Y yerine de X yazarsak istediğimiz sonuca ulaşmış oluruz. E, dolayısıyla o zaman e, T, T Y X neye eşit olacak? T Y X. E, X yerine Y yazalım. Y yerine de X yazalım. Yani M Y eksi üç X daha sonra N Y artı dokuz x şeklinde elde ederiz. Şimdi ne diyor? L bileşke T ile şurada ne diyor? L bileşke T ile T bileşke L birbirine eşittir. Yani o zaman ne olacak? Şuradaki e, ifade ile şuradaki ifade ne olması gerekir? Birbirine eşit olması gerekir. O zaman bu iki ifadeyi birbirine eşitlersek ne olacaktır? Yani şu sıralı ikililerden birinci bileşenleri birbirine eşitlediğimiz zaman arkadaşlar e, sonuç olarak ne diyeceğiz? E, N X artı dokuz y eşittir nedir? M Y eksi üç x'e eşittir. İkinci bileşenleri birbirine eşitlediğimiz zaman da arkadaşlar, ikinci bileşenleri de birbirine eşitlediğimiz zaman M X eksi üç y ne eşit olacak? N Y artı dokuz x'e eşit olmuş olacak. Şimdi burada N X artı dokuz y M Y eksi üç x'e eşitse, yani y'nin katsayılarıyla x'in katsayıları birbirine eşit olmak zorunda. Y'nin katsayıları nedir? Mesela burada bakarsak arkadaşlar, y'nin katsayıları burada dokuz. Bunun y, buradaki y'nin katsayısı nedir? E, m'dir. E, dolayısıyla burada ne olacaktır? M eşittir dokuz sonucuna ulaşırız. Peki burada e, ne, x'in katsayısı nedir? N'dir. E, burada x'in katsayısı nedir? Eksi üçtür. Yani n'miz de nedir? N'miz de eksi üçtür. Şimdi e, şuradan bakacak olursak, diğer ifadeye bakacak olursak, diğer ifadede de benzer şeyi görebiliriz. Burada x'in katsayısı m, burada x'in katsayısı dokuz, yani m eşittir dokuz sonucuna ulaşırız. Ee, şuradan da y'nin katsayısı eksi üç, e, n'nin katsayısı işte y'nin katsayısı n, yani n eşittir eksi üç sonucuna ulaşırız. Yani her iki durumda da m dokuz çıkıyor, n de eksi üç çıkıyor. E, dolayısıyla bu iki durumda ne diyor? M artı n toplamı nedir? M artı n toplamı arkadaşlar, M artı n toplamı dokuz artı eksi üçten altı sonucuna ne yapmış oluruz? Ulaşmış oluruz. Yani cevabımız ne? B şıkkı.